İyi futbol sergilediler. Biz istediklerimizi çok oyuna yansıtamadık gerçekten aslında baktığımızda. Ama bizim için önemli olan galibiyetti. Üst üste iyi bir seri yakaladık. Bunu devam ettirmemiz gerekiyordu. Bu da bizim üstünde tabii biraz baskı yaratıyor ama ya bu böyle oynayacağımız anlamına gelmiyor. Bundan sonra daha da farklı oynamak için elimizden geleni yapacağız. Yani bu maç böyle oldu, bitti. Allah'a şükür kazandık, üç puan aldık. Almak istediğimizi aldık. Oyun anlamında istediğimiz her şeyi yapamadık ama inşallah bundan sonraki periyotta daha da arttırmamız gereken bir oyunumuz var tabii ki de.
Öncelikle bugün kazandığımız için mutluyuz. Hedefimiz kalan bütün maçları kazanarak sahaya çıkmaktı. Bugün de bir tanesini atlattık. Bugün havada, zeminde iki taraf için de zorluklar çıkardı. İstediğimizi iste, istediğimiz zaman yansıtamadık sahaya ama önemli olan buradan üç puanla ayrılmaktı. Takım arkadaşlarımın, abilerimin emeğine sağlık. Önümüzdeki kalan maçları da kazanmak için herkes savaşacak.
Ee, zor bir maç olacağını biliyorduk zaten. E, Niğde takımının diğer maçlarına da baktığımızda e, rakiplere epey bir zorluk çıkartıyor. Puanı e, yakından takip etmeyenlere aldatıcı gelebilir ama oyun olarak e, belli bir disiplin çerçevesinde ve belli e, ilkelerle oynayan bir takım. E, biz zor bir maç bekliyorduk zaten. Fakat biz kendi istediğimiz oyunu oynayamadık. Yani bizim için bugün sorun olan şey oydu. Planladığımız, e, maç öncesi planladığımız, düşündüğümüz oyunu oynayamadık. Daha fazla üçüncü bölgede rakibin sahasında oynamayı düşünüyorduk. Fakat maalesef e, pas yapmada rakip bizden daha becerili oldu ve daha çok topa sahip oldu. Alanı daraltmada birazcık sorun yaşadık ve e, rakibe yakınlaşmada zaman zaman sorunlar yaşadık. Rakibi de bu arada hani oynadıkları oyundan dolayı tebrik ediyorum. Yani gerçekten e, çok e, doğru oynadılar oyunu. E, bugün tabii sıcak da bizi etkiledi. Yani onu da söylemem gerekiyor. Sıcak bir hava. Mevsim geçişleri tehlikelidir. Rakip kadar tehlikeli oluyor en azından. Hafta içerisinde bu konuyu konuştuk kendi aramızda ama yine de e, tam istediğimiz gibi bir e, sıcak hava beslenmesi herhalde yapamadık. Bugün etkiledi bizi. Ama her şeye rağmen kazanmak çok önemli. Kazandık. Yani zor bir maçtı. Kazandık. Yolumuza devam ediyoruz.
Hocam rakibin dört üç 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 oynaması, ilk defa bize karşı dört üç üç oynadılar.
Hocam e,
Evet.
Bu bizi takımın futbolunu etkiledi mi acaba?
Yani biz e,
Bazı futbolcularımız etkisiz kaldı.
ya şöyle söyleyeyim, rakip e, rakibin nasıl oynadığını zaten biliyorduk biz. Yani rakip böyle bir oyun oynayacaktı zaten bize karşı. E, ama biz kendi oyunumuzu oynayamadık. Yani kendi düşündüğümüz oyunu oynayamayınca bu sefer rakip daha fazla topa sahip olmuş gözüktü.
Ee, yine de skoru arttırabilirdik. Rakip de bazı pozisyonlar buldu ama yine de direkt oyunda skoru arttırabilirdik. Olmadı. bir sıfır olunca tabii bir sıfırlık skor da birazcık e, yani oyunu e, erken koparamadığımız için etkiliyor bizi biraz. E, ama dediğim gibi yani bugün kazandık. Önümüze bakacağız artık, yani yolumuza devam edeceğiz. Önemli
Audio Jungle.